Kültür Atlası'nda zevkli bir keşif yolculuğunun adresi olan Kültür Atlası'na hoş geldiniz. Kitapla, dergiyle, söyleşiyle ve daha pek çok kültürel etkinlikle dolu bir programla daha birlikteyiz. Söyleşimize geçen hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Binbir İcat, Dünyamızda İslam Mirası adlı değerli eserin editörlerinden Doçent Doktor Salim Aydüz, bin yıllık bir dönemde Müslümanların bilime olan katkılarına dair önemli bilgiler ortaya koydu. Müslümanların ortaya koyduğu eserler dünya tarihinde, özelde de bilim tarihinde batı merkezci, tekelci bir okumayı yerle bir ediyor. Bugün daha insanca, daha yaşanabilir bir dünya için batı dışında yeni ve farklı okumalar gerekiyor. İşte değerli konuğumuz Salim Aydüz'ün bilim tarihinin farklı okunmasına imkan veren önemli açıklamalarının ikinci kısmını birazdan ekranlarınıza getireceğiz. Hemen arkasından ise haftanın yeni çıkan kitapları, çok satanları ve haftanın kitabı gelecek. Ayın dergileri bölümünde ise Düşünce, Kültür ve Edebiyat Dergisi Ay Vakti ile Gençlik ve Kültür Dergisi Genç Doku var. Ay Vakti'nde Profesör Doktor Bilal Kemikli ile Şehir, Hayat ve Derviş kitabı üzerine yapılmış güzel bir söyleşi yer alıyor. Genç Doku dergisinde ise önemli bir konu, vefa ele alınmış. Vefanın sadece bir semtten ibaret olmadığı bizlere hatırlatılıyor. Dolu dolu bölümleriyle Kültür Atlası başlıyor.
İslam medeniyetinde bildiğimiz gibi e, Müslümanlar ve gayrimüslimler e, bir arada ve ahenk içerisinde çalışmaktaydılar. E, Yahudiler, Hristiyanlar, Sabiler, hatta ateistler bile e, Darülhikme gibi kurumlarda bir arada çalışmakta ve ürünler vermekteydiler. E, mesela İbn Nefis'e e, bakalım. İbn Nefis e, Mısır'da çalışmış ve ilk defa küçük kan dolaşımını icat etmiş e, ve ortaya koymuş bir alimdir. Bunu yaparken çeşitli deneyler ve gözlemler yapıyor.
Ve e, kitabında bunu yazıyor. Tabii bu önemli bir buluştu. Çünkü bundan önce Galen e, kalbin e, karıncıkları arasında delikler olduğunu ve buradan e, kanın geçişi olduğunu ifade ediyor ki bu son derece yanlış e, bir değerlendirmedir. Bu da onun gözlem yapmadan böyle bir değerlendirme yaptığını göstermektedir. Oysa İbn Nefis bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. İbn Nefis'ten üç asır sonra Harvey'den önce Michael Servetus bu buluşu ilk defa kendi bulmuş gibi İbn Nefis'ten hiç bahsetmeden ortaya koyuyor. Ancak Avrupa'da bilimin bu seviyede ve bu kadar netlikle ifade edilmesi mümkün olmadığı için Servetus bu buluşunu veya bu buluşu ifade edişi sonrasında yazdığı kitaplarla beraber bin beş yüz elli üç yılında Cenevre'de büyük bir meydanda yakılıyor. Avrupa'daki yaklaşım böyle. Daha hafifi veya hepimizin bildiği yaklaşım tarzı ise Galileo ile ilgili yaklaşım. Galileo teleskop sayesinde dünyanın merkezi olmadığını, dünya güneşin merkezi olduğunu, gezegenlerin onun etrafında dolaştığını, yani özetle kilisenin kabul ettiği sistemin çok farklı bir sistem olduğunu bilimsel olarak ifade etmesinin hemen akabinde kilise tarafından aforoz edilmiş ve çeşitli baskılara maruz kalmıştır. Oysa İslam dünyasında hiçbir şekilde bilim adamları e, bu şekilde takibata veya cezalandırmaya e, tabi tutulmamıştır. Son derece özgür bir şekilde düşüncelerini, bilimsel buluşlarını ifade etmişlerdir. Avrupa bilimi e, ve e, bilim devrimi e, Rönesans'la birlikte başlıyor ve e, giderek artarak devam ediyor. Rönesans hiçbir şekilde sıfırdan, hiç yoktan ortaya çıkmamıştır. Muhakkak ki bunun arkasında çok büyük bir e, medeniyet var. Bugün bunu Avrupalılar açık bir şekilde ifade ediyorlar. Nitekim e, bilim devriminin başlangıcı sayılan Newton e, ve onun çalışmalarına baktığımızda gerçekten çok önemli çalışmalar var. Ama Newton diyor ki e, bugün İngiltere'de iki pound'un etrafında da bu söz yazar. Ben e, çok ileriyi görebiliyorsam bunu devlerin omuzlarında duruyor olmamdan kaynaklanmaktadır diyor. E, peki e, Rönesans öncesi Avrupa'da herhangi bir dev bilim adamı var mı? Yok. E, bunlar tamamen İslam dünyasındaki e, İbn Sina'lar, Farabiler, Kindiler, Cabir bin Hayyanlar, Ömer bin Hayyamlar gibi çok büyük bilim adamların çalışmalarını alıp daha ileri götürmesidir. Dolayısıyla e, İslam medeniyetinin bu çalışmaları olmasaydı, bu icatları olmasaydı Rönesans'ın olması söz konusu olamazdı. Mesela e, geometrik e, dizaynlar konusunda e, Avrupalılar on beş on altıncı yüzyıla kadar hiçbir çalışma yapamıyorlar ve Müslümanların yaptıkları bu geometrik şekilleri anlayamıyorlar. Ancak bu yüzyıldan sonra e, anlayabiliyorlar. Dolayısıyla İslam medeniyetinin bu çalışmalarını alıp ancak ileriye götürmeleri söz konusu. Dolayısıyla Rönesans'ın öncesinde İslam medeniyetinin çok iyi yoğrulması ve tercüme edilmesi sonucunda Rönesans ortaya çıkmıştır. İslam dünyasında e, kitap e, yazımı son derece önemliydi. Mesela e, çok güzel bir örnek vereyim. Beytül Hikme döneminde e, İnsan, e, bilim adamları eski medeniyetlere ait kitapları tercüme ediyorlardı ve tercüme ettiği her bir kitabın e, ağırlığınca, tercüme veya telif ettiği her bir kitabın ağırlığınca e, halife tarafından kendisine altın veriliyordu. Bir kilo kitap yazdığı zaman bir kilo altın alıyor. Çok net bir şekilde. Beytül Hikme'lerde çalışan e, bilim adamlarının, mütercimlerin aylık maaşının e, bugünkü ölçüyle otuz beş bin dolara denk geldiğini görüyoruz. Bunlar sadece mütercimler, bilim adamları değil. Dolayısıyla çok büyük bir teşvik var, çok büyük bir e, rağbet e, var. Ve bilim adamları bu teşviğin karşılığını çok güzel bir şekilde iyi eserler telif ederekten veriyorlar ve kısa sürede çok büyük kütüphaneler oluşuyor ve bu kütüphaneler İslam medeniyetinin gelişmesinde çok önemli bir fonksiyon sağlıyor. Bilim adamlarının yanı sıra bakıyoruz ki tüccarlar da kendilerine kütüphane oluşturuyorlar ve bu kütüphaneden halkın veya ihtiyacı olan bilim insanlarının faydalanmasına imkan sağlıyorlar ki bu son derece gelişmiş ve o döneme kadar görülmemiş bir olaydır. Ancak Bağdat'ın Moğollar tarafından istilasıyla, Endülüs'ün Hristiyanlar tarafından aynı şekilde istilasıyla İslam medeniyetine ait bu son derece kıymetli yazmalar yok edilmiş. Bağdat'ta Fırat ve Dicle nehirlerinin günlerce mürekkep aktığını biliyoruz. İspanya'da meydanlarda kitapların yakıldığını, büyük yazmaların yakıldığını görüyoruz. Ve dolayısıyla bundan dolayı pek çok kıymetli eser günümüze ulaşmamış. Mesela bir büyük bilim adamımız Biruni'nin iki yüz ayrı eser yazdığını biliyoruz. Farklı farklı sahalarda hepsi orijinal ama bunların çok azı elimize ulaşmış. Buna benzer çok sayıda İslam alimi var. E, kitaba çok büyük önem veriliyor. Mesela bir alim e, şehir kuşatma halindeyken e, evinden e, ekmek almak için dışarıya çıkıyor. Ancak yolda bir e, kitapçıya uğruyor. Elindeki bütün parasını kitaba yatırıp eve e, kitapla dönüyor. O kadar büyük kitap aşkı var. Bir büyük alimimiz de mesela El Cahiz evindeyken çalışırken kitapların arasında doksan iki yaşında kitapların üzerine devrilmesiyle bir kaza yaşayıp e, vefat ediyor. Dolayısıyla İslam dünyasında kitabın ve kütüphanenin son derece büyük bir önemi olduğunu görmekteyiz. Bin bir İcat kitabı yedi bölümden oluşmakta. Ee, evdeki kahveden e, uzaydaki en e, uç noktada gözle görülebilen galaksiye kadar her konuda İslam dünyasında ortaya konulan icatları anlatmaktadır. Ve e, hayatın kolaylaştırılmasına yönelik e, yapılan e, gelişmeleri, icatları ve katkıları ortaya sermektedir. Mesela kahve e, ilk defa İslam dünyasında ortaya çıkıyor ve insanların e, ayık kalmasını, zinde kalmasını sağlayan bir e, içecek olarak e, kullanılıyor. Ve daha sonra Osmanlılar üzerinden e, Avrupa'ya yayılıyor ve bugün e, hesaplamalara günde bir nokta altı milyar e, kap e, kahve içiliyor dünyada. Dolayısıyla içtiğimiz her kahveyi e, yudumlarken e, İslam medeniyetinin dünyaya hediyesi olduğunu e, unutmamalıyız. Keza evlerimizdeki halılar İslam medeniyetinin birer ürünüdür. E, onla, o coğrafyada gelişmiş, geliştirilmiş ve Avrupa'ya yayılmıştır. E, mesela kullandığımız dolma kalemler e, İslam medeniyetinde icat edilmiş, bin yıl önce Mısır'da icat edilmiş bir e, yazım e, aracıdır. Keza bugün kullandığımız kameralar, fotoğraf makinelerin esası İbn İbn Heysem tarafından icat edilen kamera obscura'ya dayanmaktadır. Eğer kamera obscura, obscura e, İbn Heysem tarafından o gün icat edilmeseydi belki bu kameralar çok daha sonra icat edilecek ve e, dünyamızda e, yerini alacaktı. Tarıma baktığımızda mesela e, İslam e, tarımcıları e, bakıyoruz e, hangi mevsimde hangi tohum ekilmeli e, ve hangi toprakta hangi bitki yetişmeli, bununla ilgili e, el kitapları hazırlamışlar ve tarımcıların, çiftçilerin hizmetine sunmuşlar ve tarımda inanılmaz gelişmeler e, yaşanmış. E, yine tarlaların sulanmasıyla ilgili El Cezeri'nin e, ve Takiyettin Rasıd'ın e, iki pompalı ya da altı silindirli pompalar icat ettiklerini görüyoruz ki bunlar da e, çok geniş tarlaların kolayca sulanması açısından son derece önemli icatlardır. Bu ve buna benzer pek çok icadı bin bir icat e, kitabında e, açık bir şekilde yediden yetmişe herkesin anlayabileceği son derece e, basit ve kolay bir dille e, bulmak mümkündür. bin bir İcat Projesi temelde İslam dünyasında ortaya konulmuş icatları ve bu icatları yapan bilim adamların öne çıkarma maksadıyla yürütülmekte olan bir projedir. Bizim tarihimizde İbn Sina, Farabi, Biruni, Takiyüddin Rasid, Ali Kuşçu, Şerafettin Sabuncuoğlu, Piri Reis gibi yüzlerce, binlerce bilim insanı var, bilim adamı var, bilim hanımı var. Bunları maalesef gençlerimiz bilmemektedir ve bugün yapılan bütün icatların batıdan geldiğini sanmaktadır. Oysa bugün kullandığımız pek çok icadın arkasında İslam medeniyetinde yapılan icatlar vardır. En basitinde kullandığımız gözlük, dolma kalem gibi icatlar İslam dünyasında ortaya konulmuş ve kullanılmaya başlanmıştır. Dolayısıyla gençlerimize biz bu icatları ve bilim insanlarını, mucitleri tanıtmalıyız ve bunları özellikle rol model e, tipler olarak sunmalıyız. Bu şekilde yaptığımız zaman e, bu gençlerimiz, yeni yetişen gençlerimiz büyük, büyük bir iç güvenle e, kendilerini e, bilime ve e, çalışmaya adayacaklardır. Yani bizim atalarımız çok büyük bir medeniyetin sahibiydi. Çok büyük gelişmeler e, yapmışlardır. Dolayısıyla biz de onlar gibi yapabiliriz. Biz Batı'ya medeniyet vermişiz. Bugün yine aynı şekilde çalışarak bu medeniyeti tekrar, bu başarıları tekrar edebiliriz. Mesela bugün bakıyoruz Batı'da kullanılan pek çok e, kelimenin e, bile İslam medeniyetinden gittiğini görüyoruz. Çok kısa bir örnek vereyim mesela. Yoğurt kelimesi e, Türklerde kullanılan ve son derece sağlıklı bir yiyecektir. Avrupa'da aynı isimle kullanılmaktadır.
Arsenal kelimesi mesela İngiltere'de e, aynı zamanda bir futbol takımının da ismi. E, Arsenal bugün İngiltere'de e, tersane manasında kullanılmaktadır. Bu kelime Arapça Darus Sinaa, yani sanat merkezi, sanayi merkezi kelimesidir. E, fakat kelime değişerekten bizden onlara e, Darsana ve daha sonra Arsenal olarak geçmiştir. Bu ve buna benzer pek çok medeniyetimize ait unsurlar Avrupa'da bilinçsiz bir şekilde kullanılmaktadır. Yine e, bugün bütün dünyada ilkokul, ortaokul, lise seviyesindeki matematik kitaplarının tüm işlemleri İslam dünyasında keşfedilmiş, icat edilmiş, geliştirilmiştir. Bunu insanlar, dünyanın her bir tarafındaki insanlar bilmeden kullanmaktadır. Oysa El Cebr vel Mukabele kitabıyla Harizmi, algebra olarak kullanılan bu ilmi icat etmiş ve dünyaya sunmuştur. Bugün İngiltere'de aynı isim kullanılmaktadır. Türkiye'de de aynı isim kullanılmaktadır. Keza kimya, Arapça el kimya kelimesinden gelmekte. İngilizce'de chemistry olarak kullanılmakta. Yani bilimlerin isimleri bile değiştirilmemiş. Dolayısıyla e, tüm bunların farkında varması, varılmasıyla gençlerimiz bu icatları yapan bilim adamları rol model alacaklar ve kendileri de e, birer mucit olacaklardır.
Yeni yayınlananlar: Kur'an Günlüğü, Münip Engin Noyan, Profil Yayıncılık. Rabbine kulluk edebilme ateşiyle yanan, bunun içinde onun ilahi kelamında, mübarek Kur'an'da beşer diline döktüğü murad-ı ilahisine aşk ile cehdederek anlamaya, kavramaya, giderek içine sindirip hayatının ayrılmaz bir parçası haline getirmeye çalışan herkesi, tabii ki önce Müslümanları, sonra da aklı eren, gönlü coşan her türlü inanç sisteminin müminlerini, hakikat bilgisinin bu eşsiz ve nihai kaynağıyla kendi öz gayretiyle muhatap olmaya, kucaklaşmaya, yani bir anlamda kendi Kur'an günlüğünü tutmaya bir davettir aslında. Yani Kur'an günlüğü, akademik bir çalışma değil, daha çok gönül yolculuğuna dair gözlemleri içeriyor ve okuyucuyu bu yolculukta beraber seyahat etmeye davet ediyor.
Geçit, Alim Kahraman Kapı Yayınları. Alim Kahraman'ın kurguyla gerçeğin iç içe geçtiği, okuyucuyu da akışa dahil eden çok katmanlı bir anlatımı, sürprizlerle ilerleyen ironik bir hikaye dili var. Geçmiş birikimlerle temasını hiç yitirmeyen, bir taraftan onları da cem eden hikayeci, diğer taraftan şaşmaz bir sezgi ve güvenle kendi tarzının peşinde ilerliyor. Kitabın gerçek okuyucuları, her türlü itirazı yapma, istediği yerini istediği gibi değiştirme, isterse kendine ait yeni bölümler ekleme, bir başka üslupla, hakim olduğu farklı bir anlatım tekniğiyle ve kendi kelime kullanma zevkiyle onu yeniden yazma hakkının sahibi olacaktır. Bu konuda kendilerine karışan birinin çıkacağını zannetmiyorum. Bu kitaptaki hikayeleri yazanın kim olduğu da yeterince açık değil çünkü. Hatta gerçekten bir yazarı var mı bu hikayelerin kesin olarak bilemiyorum. Yoksa Nermin Tenekeci, Okur Kitaplığı. Nermin Tenekeci'nin ilk öykü kitabı Yoksa, on dokuz hikayeden oluşmaktadır. Tenekeci, kendine özgü anlatımı ve konuları ele alışındaki cesur yanıyla başarılı ve titiz bir hikaye anlayışına sahip olduğunu ortaya koymaktadır. Yazar, kahramanlarını öylesine konuşturuyor ki, okuyucu onlarla kolaylıkla empati kuruyor. Hikayeleri çocukluğun berrak hafızasından kopmadan çok farklı insanlık hallerine değerek güçlü bir anlatımla ilerliyor. Masumiyetle suç arasındaki ince çizgilerde ustalıkla gezinen bir yazar. Büyük şehirlerin insanı nasıl silip süpürdüğünü açığa çıkaran sarsıcı kanıtların, şarkılarla iç içe geçmiş hayatların, güçlü duyguların, iz bırakmadan geçip gideceği sanılan ama her biri biricik olan ölümlerin hikayecisi. Masal Yurdu, Yaşar Yeşil, Çıra Çocuk Yayınları. Çıra Yayınları ürün yelpazesini genişleterek hedef kitlesini büyütüyor. Şimdi de çocuk yayıncılığına adım atarak okurlarının önemli bir beklentisini daha karşılamış oldu. Çıra Çocuk Yayınları'nın ilk kitabı Yaşar Yeşil'in hazırladığı Masal Yurdu. Kitapta fable türünde yazılmış on hikaye bulunuyor. Hikayelerin birinde Zeliş Kız, Minik Kuş, Papatya ve Salyangoz, az gitmiş uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler, dağları aşıp derelerden geçmiş ve neşeli neşeli şarkılarını söylemişler. Biz el ele veririz, şarkımızı söyleriz, şarkımızı duyanlar arkadaşımız olurlar. Yolun sonunda ormana varmışlar ve o günden sonra birbirlerinden hiç ayrılmamışlar. Dünyada her şeyin ve herkesin mutlaka güzel olduğunu ve hiç kimsenin yalnız olmadığını anlamışlar.
kırk ikinci Koşmaları, Adem Kandemir, Pınar Yayınları.
Kalk, diril artık. Gavur musun ey yürek? Söküp at ruhundaki kiri. Artık ölüme bıçak çal. Bırak, şafakların süvarisi sende kanatlansın. Çekip al mıhlanmış korkuyu gözlerinden. Sende sükun bulsun sersefil yüreklerin sarsıntısı. Yürü, gavur musun ey yürek? Yürü, yak yeni bir hayatın ateşini. Sal kadırgalarını gümüşten gövdesine dalgaların. At, fırtınanın saçına takılıp uçsun kargıların. Durma, derin kaz toprağını düşüncelerin. Bırak, çiçek açsın bağrında yağmur kokuları. Geçme, geçme namert köprüsünden. Bırak, bir aykırı sel desinler sana. Ger yayını, titresin ilahlar, ilaheler tepeden tırnağa. Kara çullara girsin şu yüzü kara, şu dönek dünya. Bırak, öylece dinç kalsın melekler iki yanında.
Haftanın kitabı Çözüm Mümkün, Heyet, Nesil Yayınları. Dillerimiz farklı olsa da aradığımız şey aynı. Türkiye'nin dört dilde basılan ilk kitabı başlıklarıyla tanıtılan Çözüm Mümkün adlı kitap bir heyet tarafından hazırlanmış. Kitabın farklı bir özelliği de dört ayrı dilde hazırlanmış olması. Türkçe, Kürtçe, İngilizce ve Arapça hazırlanan kitap, Kürt sorununa insan merkezli ve çoğulcu düşünüşe imkan tanıyan bir demokrasi tanımı üzerinden yaklaşmayı öneriyor. Mevcut problemi doğuran tarihi arka plan ve zihin kodlarının netleşmesine yardımcı olurken, bu sürecin nasıl en iyi şekilde sonuçlanabileceğine dair de çözüm önerileri sunuyor. Ayrıca farklılığı kutuplaştırmaksızın kabullenme, tartışmasız en önemli birleştirici unsur olan din kardeşliğini göz ardı etmeme ve açılımın milliyetçiliği netice veren bir dil üzerinden gerçekleşmemesi gibi öneriler getiriyor. Hemen ne yapılabilire dair sembolik tavsiyelerle de sona eriyor. Türkiye'nin en önemli sorunlarından birinin çözümüne dair ortaya konulan belki ufak ama önemli bir çaba.
Dergilikte sizlere tanıtacağımız ilk dergi Ay Vakti. yüz yirmi dördüncü sayısıyla okurlarının karşısına çıkan Ay Vakti, Ocak iki bin on bir sayısının giriş yazısında neler olmuyor ki diyerek WikiLeaks belgelerini, Naipaul'un onur konuğu olmasını, Anadolu ve Orta Doğu'da planlanan işgal haritasını masaya yatırıyor. Şeref Akbaba, Gönülde Olmak, Düşüncenin Güçlü Kalemi Necmettin Evci ise Düşünce Ayağa Düşünce adlı yazılarıyla dergide yer alıyorlar. Denemede Üzeyir Süğümlü terk edilmişliği ve terk edilmenin insan üzerindeki ruhi analizini ortaya koyuyor.
Söz var mı senden öte diyerek Mehmet Kızılay sözün değerinden ve öneminden bahsediyor. Şiir ve öyküde birbirinden değerli çalışmalar yer alıyor. Ay Vakti'nde Profesör Doktor Bilal Kemikli ile Şehir, Hayat ve Derviş kitabı üzerine yapılan güzel bir söyleşi yer alıyor. Söyleşide hocamız, dünün, bugünün ve yarının şehirlerini, hayatını ve dervişlerini en güzel biçimde yorumlayarak bu kavramlara anlam veriyor. Kültür Atlası programında yer verdiğimiz bir diğer dergi de Genç Doku. Gençlik ve Kültür Dergisi olarak yayın yapan Genç Doku, gençliğin en sağlam köklerle ayakta kalmasını ve tüm insanlık birikimini kucaklayabilecek öncüler yetişmesini arzulamakta. Bu amaçla güzel bir söz söylemek için genç kalemlerle ve gençlerin tecrübeleriyle yayınını iki yıldan fazla bir süredir sürdürmektedir. Dergide eğitimci yazar Nurettin Yıldız'ın, psikolog Mehmet Dinç ve uzman klinik psikolog Emin Aytan'ın aylık yazıları da yayınlanıyor. Ayrıca Hasan Aycın'ın karikatürlerine de yer veriliyor. Bu ay vefa konusu işlenen dergide imanın vefayla ilişkisi, vefanın sultanından vefa izleri, günlük yaşamda sıklıkla kullandığımız yabancı kavramlar, bir genç olarak kendini adayabilmek masaya yatırılıyor. Ayrıca her fikre saygı duyulmasının gerekliliği, modern tüketim anlayışı ve serbest şiirin serbestlik sınırı sorgulanıyor. Kitap Haber. E-kitap, basılı kitabın pabucunu dama atıyor. Dünyada e-kitap yani elektronik kitap satışları hızla artarken, matbaada basımı yapılan kitap satış zincirleri de iflasın eşiğinde. Amazon nokta com'un e-kitap hakimiyeti karşısında Amerika Birleşik Devletleri'nin köklü kitabevlerinden Borders'da havlu attı. Üçte bir mağazasını kapatma ve altı bin kişiyi işten çıkarma kararı alan Borders, sıkıntının nedenini Amazon nokta com ve Barnes and Noble'ın e-kitap satışlarındaki başarısına bağladı. Dünyadaki en büyük e-kitap mağazası olan Amazon nokta com, Ocak ayında e-kitap satışlarının basılı kitap satışlarını geçtiğini açıklamıştı. Amazon nokta com'da yüz basılı kitaba karşılık yüz on beş basılı e-kitap satılıyor. iki bin onda doksan milyon adede ulaşan satışlardan beş nokta iki milyar dolarlık ciro elde edildi. iki bin on beşte ise her iki kitap okuyucusundan birinin e-kitaplara geçiş yapması bekleniyor. Dünyada e-kitaba ilgi artarken Türkiye'de istenilen satış rakamlarına ulaşılamadı. Türkiye'deki tek e-kitap satıcısı olan İdefix'teki satışlar basılı kitabın yüzde biri bile değil. Buna rağmen İdefix, iki bin on birde iki yüz altmış bin e-kitap satışı gerçekleştirmeyi planlıyor.
Kitap Sözlüğü. I S B N. I S B N International Standard Book Number. Uluslararası Kitap Standart Numarası'nın İngilizce baş harflerinden oluşmaktadır. I S B N, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Uluslararası Standartlar Organizasyonu I S O tarafından hazırlanan ve üye ülkelerin onayıyla yürürlüğe giren bir kitap numaralama sistemidir. I S B N sistemi, yayınlanan her materyale bir tanımlama numarası verir. Bu numara beş grup ve on üç haneden oluşur. Birinci grup dokuz yüz yetmiş sekiz E A N kodu olarak I S B N'e eklenmiştir ve I S B N'in bir parçası olmuştur. İkinci grup yayının yapıldığı ülkeyi, üçüncü grup yayımcıyı, dördüncü grup materyale ait sıra numarasını belirler. Beşinci grupta I S B N'in doğruluğunun denetimini sağlayan tek haneli bir rakamdır. I S B N, Kültür Bakanlığı tarafından verilmektedir. Haftanın çok satanları. Listemizin birinci sırasında Sinan Yağmur'un Karatay Akademi Yayınlarından çıkan Aşkın Gözyaşları, Tebrizli Şems var. İkinci sırasındaysa Profesör Doktor İskender Pala'nın Şah ve Sultan adlı romanı yer alıyor. Kitap Kapı Yayınlarından çıktı. Hemen arkasından Hayatın Işıkları Yanınca geliyor. Serdar Özkan'ın kitabı Altın Kitaplar arasında yer alıyor. Dördüncü sıradaki Kanuni Sultan Süleyman ise Yavuz Bahadıroğlu imzasını taşıyor ve Nesil Yayınlarından raflardaki yerini aldı. Bir sonraki sırayı ise Elif Şafak'a ait olan Firar Perest aldı ve Doğan Kitapçılık logosunu taşıyor. Altıncı sırada Esrarname Yasak İlmin kitabı var. Ayfer Kafkas'ın ve Timaş Yayınları arasında kendine yer buldu. Hemen ardından Doğuda Aşk Böyle Yazılır adlı kitabıyla Fatih Duman geliyor ve kitabı Nesil Yayınları çıkardı. Sekizinci sırada Türkiye'nin yakın tarihi var. Profesör Doktor İlber Ortaylı yazdı ve Timaş Yayınları ise yayınladı. Dokuzuncu sırada Everest Yayınları arasında çıkan ve Ayşe Kulin'in yazdığı Hayat, Hüzün Dürbünümde kırk Sene yer alıyor. Son sırada ise yine aynı yayın evinin yayınladığı Ahmet Ümit imzasını taşıyan İstanbul Hatırası kendine yer bulabildi.
Bu haftaki bölümümüzün de sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Bize kültür atlası et hilal t v nokta net adresinden de ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, kitapla kalın.